Merhaba arkadaşlar. Elektronik Bilgi Bankası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda güneş enerjisi sistemlerini ele alacağız. Güneş ışığından elektrik enerjisi üreten bu sistemler, günümüzde giderek daha fazla popülerlik kazanıyor ve çevre dostu bir enerji kaynağı olarak dikkat çekiyorlar. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü güneş enerjisi sistemleri ile ilgili daha fazla bilgi ve ipucu almak için takip etmeye devam edin. Ayrıca videoyu izledikten sonra düşüncelerinizi yorum olarak bırakmayı unutmayın. Böylece birlikte güneş enerjisi yolculuğumuzu daha da ileriye taşıyabiliriz. Şimdi gelin, güneş enerjisi sistemlerinin ne olduğunu, nasıl çalıştığını ve dikkat edilmesi gereken faktörleri birlikte inceleyelim. Güneş enerjisi sistemleri, güneşten gelen ışığı doğrudan elektrik enerjisine dönüştüren sistemlerdir. Bu sistemler genellikle silikon ve diğer yarı iletken malzemelerden yapılmış fotovoltaik panellerden oluşur. Güneş ışığı panellere çarptığında, fotovoltaik etki sayesinde elektrik akımı oluşturulur ve bu elektrik akımı genellikle invertörler aracılığıyla kullanılabilir alternatif akıma dönüştürülür. GES, farklı büyüklüklerde ve uygulamalarda kullanılabilir. Ev tipi GES'ler kişisel enerji ihtiyaçlarını karşılamak için kullanılırken, büyük ölçekli santraller şehirler veya endüstriyel tesislerin enerji taleplerini karşılayabilir. GES'ler, temiz enerji üretimi ve çevresel sürdürülebilirlik açısından önemli bir rol oynamaktadır. Güneş enerji santralleri kurulum olarak maliyetli olsa da kullanılacak malzemeye ve tesisin büyüklüğüne, zemin özelliklerine ve coğrafi konumuna göre farklılık göstermektedir. Temiz, depolaması kolay ve sınırsız bir kaynak olduğundan dolayı günümüzde sıklıkla güneş enerji sistemlerini görmekteyiz. Şimdi, fotovoltaik sistemlerinin bileşenlerine bir göz atalım. Bu sistemlerin ana bileşenleri arasında fotovoltaik paneller, invertörler, şarj kontrol cihazları, bataryalar, güneş takip sistemleri ve montaj yapıları bulunmaktadır. Fotovoltaik paneller, güneş ışığını doğrudan elektrik enerjisine dönüştüren panellerdir. Genellikle silikon veya diğer yarı iletken malzemelerden yapılırlar ve güneş ışığını yakalayarak elektrik üretirler. Farklı kapasitelerde güneş panelleri mevcuttur. Bunlar güneş hücrelerinin alanlarına ve diziliş şekillerine göre çeşitlenir. Piyasada yaygın olarak kullanılan güneş panelleri, monokristal, polikristal ve ince film panellerdir. Bu paneller genellikle çatılar, araziler veya diğer uygun alanlara monte edilir. İnvertörler, fotovoltaik panellerden gelen D C elektrik enerjisini A C elektrik enerjisine dönüştüren elektronik cihazlardır. Off-grid fotovoltaik sistemler için kare dalga, modifiye sinüs ve tam sinüs olmak üzere üç çeşidi mevcuttur. Solar sistemlerde modifiye sinüs ve tam sinüs modelleri sıklıkla kullanılır. Şarj kontrol cihazı, güneş panelinden gelen D C enerjiyi düzenleyerek sabitler ve akülerin şarjı için stabil bir D C elektrik enerjisi oluşturur. Akülerin D C bir kaynaktan şarj edilmesi için şarj akımı ve voltajının regüleli olarak sabit gelmesi gerekmektedir. Güneş panelin ürettiği voltaj ve akım sabit değildir, bu yüzden akülerin verimli şarj edilmesi için şarj kontrol cihazına ihtiyaç vardır. Şarj kontrol cihazları ayrıca aküden panellere ters akım akmasını önler. Aküyü aşırı şarjdan korur. Şarj kontrol cihazı akü dolduğu zaman güneş panelinden gelen elektriği keser. İki çeşidi bulunur. Bunlar P V M ve M P P T şarj kontrol cihazlarıdır. Bataryalar, güneş enerjisi sistemlerinden elde edilen enerjinin depolanmasını sağlar ve enerji ihtiyacının karşılanmasında önemli bir rol oynarlar. Off-grid fotovoltaik sistemler için akü kalitesi çok önemlidir. Bataryanın şarj ve şarj verimliliği yüksek, ömrünün ise uzun olması gerekir. Sıcaklığa ve olumsuz çevre koşullarına göre dayanıklı olmalıdır. Solar sistemlerde yaygın olarak kullanılan aküler, jel aküler, lityum aküler ve derin çevrimli bazı kurşun asit akülerdir. Güneş takip sistemleri, güneş panellerini güneş ışığının yönüne göre otomatik olarak hareket ettiren mekanizmalardır. Bu sistemler, panellerin güneş ışığına optimal bir şekilde hizalanmasını sağlayarak daha yüksek bir verimlilik elde edilmesine olanak tanır. Ancak bu sistemlerin maliyeti ve bakım gereksinimleri daha yüksek olabilir. Bu nedenle kurulum öncesi dikkatlice değerlendirilmelidir. Montaj yapıları, güneş panellerini güvenli bir şekilde sabitlemek ve uygun bir açıda konumlandırmak için kullanılan çeşitli yapılar ve montaj sistemlerini içerir. Fotovoltaik sistemler, farklı kullanım senaryoları ve özelliklere göre çeşitlere ayrılabilir. İşte bazı fotovoltaik sistem çeşitleri. On-Grid fotovoltaik sistemler. Şebeke bağlantılı güneş enerji sistemleri panellerde üretilen elektrik enerjisinin depolanmaksızın üretildiği an kullanılması veya tüketilmeyecek olan kısmının da satılması prensibiyle çalışmaktadır. Bu sistemde paneller tarafından üretilen elektrik enerjisi invertörler aracılığı ile tek veya üç faza dönüştürülerek alternatif akıma çevrilir. Çift yönlü elektrik sayacı ile de şehir şebekesine aktarılır. Bu nedenle şebeke bağlantılı sistem olarak adlandırılır. On-Grid fotovoltaik sistemler. Güneş panelleri, invertör, çift yönlü sayaçlar ve datalogger olmak üzere dört temel elemandan oluşur. Sistem çalışma prensibi. Güneş panellerinden üretilen elektrik enerjisi şebeke bağlantılı invertörlere gelerek düzenlenir ve elektrik hattına aktarılabilecek forma dönüştürülür. Güneş panelinden üretilen elektrik doğrudan yükte kullanılır, fazlası ise şebekeye aktarılır. Havanın kapalı olduğu ya da üretimin düşük olduğu zamanda şebekeden yüke elektrik aktarımı olarak elektrik ihtiyacı karşılanmış olur. Eğer şebekeden kaynaklanan bir sorun olduğu takdirde ise invertör kendini kapatır. Yani şebekede elektrik kesintisi olursa elektrik kesilir. Bu sistem hem binalarda hem de yüksek güçlü elektrik ihtiyacı olan sanayi kuruluşlarında yaygın olarak kullanılır. On-Grid fotovoltaik sistemlerin avantajları. On-Grid bağlantılı fotovoltaik sistemler, fazla üretilen enerjiyi şebekeye satarak gelir elde etme imkanı sunar. Bu şekilde Kullanıcılar elektrik faturalarından tasarruf ederler ve yatırımlarını geri kazanırlar. Aküye ihtiyaç olmadığı için enerji depolama maliyeti bulunmaz. Elektrik enerjisine yönelik tüm ihtiyacın karşılanması gibi bir zorunluluk bulunmaması nedeniyle istenilen boyut ve alana göre sistem kurulumu yapılabileceği için esnek bir yapıdadır. Şehir hatlarına yakın konumda ikamet eden, evde tükettiği elektrik enerjisini azaltarak ek gelir elde etmek isteyen kişiler için oldukça uygun bir sistemdir. Bu sistemler, elektrik şebekesine bağlı olduğu için sürekli ve güvenilir bir elektrik kaynağı sağlarlar. Güneş enerjisi üretimi ve şebeke enerjisi kullanımı arasında bir denge sağlanır. Şebeke bağlantılı sistemler, elektrik kesintisi durumunda güneş enerjisi üretimi etkilenir. Bu durumda sistemlerin güneş enerjisi ile birlikte depolama sistemleri kullanarak hibrit hale getirilmesi gerekebilir. On-Grid bağlantılı fotovoltaik sistemlerin verimliliği doğrudan güneş ışığına bağlıdır. Bulutlu havalarda veya gece saatlerinde güneş enerjisi üretimi azalabilir veya durabilir. Bu sistemlerin kurulumu ve bakımı teknik bilgi gerektirir ve profesyonel bir kurulum gerektirebilir. Ayrıca elektrik şebekesine bağlı olmaları nedeniyle belirli yasal düzenlemelere ve izinlere tabidirler. Off-grid fotovoltaik sistemler, güneş panelleri aracılığıyla güneş ışığını elektrik enerjisine dönüştüren ve bu enerjiyi depolama sistemleri ile depolayarak kullanıcıların elektrik ihtiyacını karşılayan bağımsız sistemlerdir. Bu sistemlerde güneş enerjisi üretimi ve enerji depolama sistemi sayesinde elektrik şebekesine bağımlılık olmaksızın elektrik üretimi ve tüketimi sağlanır. Off-grid sistemler temelde dört ana parçadan oluşmaktadır. Bunlar: güneş paneli, akü, inverter ve şarj düzenleyicisi. Şebeke bağlantısı sistemdeki en önemli unsur akü ve şarj düzenleyici ekipmanlardır. Bu sistem ile güneş panelinde üretilen elektrik enerjisi şarj düzenleyici cihaz ile kontrol edilerek aküye aktarılır. Aküde elektrik enerjisi depolanır ve invertör ile alternatif akıma dönüştürülür. Daha sonra da kullanıma sunulur. Off-grid fotovoltaik sistemler için akü kalitesi çok önemlidir. Kesinlikle şarj deşarj verimi yüksek, yüksek sıcaklıklara dayanıklı ve ömrü uzun aküler tercih edilmelidir. Şebeke bağlantısız güneş enerji sistemi çoğunlukla elektriğin bulunmadığı, şebekesiz konumlarda kullanılır. Özellikle kırsal kesimde, elektrik enerjisinin aktarılmasının güç olduğu yaylalarda, dağ evlerinde, baz istasyonlarında, çiftliklerde, tarlalarda ve otoyol tabelalarının ihtiyaç duyduğu elektrik enerjisinin karşılanmasında kullanılır. Bu gibi yerlerde elektrik enerjisi kıtlığına en iyi ve en az maliyetli çözüm bu sistem sayesinde elde edilir. Off-grid fotovoltaik sistemlerin avantajları. Off-grid fotovoltaik sistemler, elektrik şebekesine bağımlılığı azaltarak enerji bağımsızlığı sağlarlar. Bu sistemler, uzak bölgelerde veya elektrik şebekesinin ulaşmadığı alanlarda kullanılabilir. Bu sistemler, elektrik kesintilerinden etkilenmezler çünkü enerji depolama sistemleri sayesinde sürekli bir enerji kaynağı sağlarlar. Fotovoltaik sistemler, taşınabilir güç çözümleri olarak kullanılabilirler. Kampçılık, karavan gezileri, tekneler veya acil durum aydınlatması gibi alanlarda kullanılabilirler. Elektrik şebekesinde kullanılan trafo, yüksek gerilim hattı gibi fazla maliyetli unsurlar bulunmaz. Elektrik enerjisi tüketimin olduğu konuma yakın bir yerde üretildiği için enerjinin iletiminde oluşan kayıp en az düzeye indirgenmiş olur. Off-grid fotovoltaik sistemlerin dezavantajları. Off-grid bağlantılı fotovoltaik sistemlerin kurulum maliyeti yüksektir. Güneş panelleri, depolama sistemleri ve diğer ekipmanların maliyeti dikkate alınmalıdır. Bu sistemlerin düzenli bakımı gereklidir. Güneş panellerinin temizliği, akülerin kontrolü ve diğer ekipmanların bakımı düzenli olarak yapılmalıdır. Enerji depolama sistemleri sınırlı bir ömre sahiptir ve belirli bir süre sonra değiştirilmeleri gerekebilir. Bu, sistemlerin uzun vadeli maliyetlerini artırabilir. Fotovoltaik sistemlerin kurulumunda dikkat edilmesi gereken bazı önemli faktörler bulunmaktadır. Bu faktörler, sistemin verimliliği, güvenilirliği ve uzun ömürlü olması için oldukça önemlidir. İşte fotovoltaik sistemlerin kurulumunda dikkat edilmesi gereken başlıca faktörler. Konum seçimi, fotovoltaik sistemlerin verimliliği doğrudan güneş ışığına maruz kalma süresi ile ilişkilidir. Bu nedenle sistemin kurulacağı konum güneş ışığının bol olduğu bir yer olmalıdır. Güneş panellerinin tam güneşe en iyi açıyla yerleştirilmesi önemlidir. Ayrıca gölgelenme riskini en aza indirmek için çevredeki ağaçlar, binalar veya diğer engeller göz önünde bulundurulmalıdır. Fotovoltaik panellerin eğimi ve yönü, sistemin verimliliğini önemli ölçüde etkiler. Genellikle panellerin konumlandırılacağı yerin enlemine ve güneşin hareketine göre en uygun açı belirlenmelidir. Bu, panellerin yıl boyunca maksimum güneş ışığına maruz kalmasını sağlar. Kablo uzunlukları ve bağlantılar, güneş panelleri, invertörler ve batarya depolama sistemleri arasındaki kablo uzunlukları ve bağlantılar doğru bir şekilde planlanmalıdır. Uzun kablo mesafeleri veya kötü bağlantılar, enerji kaybına veya sistem arızalarına neden olabilir. Bu nedenle kablo kesitleri ve bağlantı noktaları dikkatlice seçilmelidir. İnvertör seçimi ve konumu. İnvertörler, güneş panellerinden gelen doğru akımı alternatif akıma dönüştüren cihazlardır. İnvertörlerin doğru güç kapasitesine sahip olması ve doğru bir şekilde konumlandırılması önemlidir. Ayrıca invertörlerin güneş panellerine yakın bir yerde ve havalandırmaya uygun bir şekilde monte edilmesi gerekmektedir. Güvenlik ve izinler, fotovoltaik sistemlerin kurulumu sırasında güvenlik önlemleri alınmalı ve yerel yönetmeliklere uygun şekilde izinler alınmalıdır. Elektrik bağlantıları profesyoneller tarafından yapılmalı ve güvenlik standartlarına uygun olarak gerçekleştirilmelidir. Finansal değerlendirme, fotovoltaik sistemlerin kurulum maliyetleri ve geri dönüş süreleri dikkate alınmalıdır. Bu, yatırımın ne kadar sürede geri kazanılacağını ve uzun vadeli maliyet fayda analizini içerir. Devlet teşvikleri, vergi indirimleri ve güneş enerjisi kredileri gibi finansal destekler de değerlendirilmelidir. Fotovoltaik sistemlerin kurulumunda dikkat edilmesi gereken bu faktörler, sistemin verimliliğini, güvenilirliğini ve uzun ömürlülüğünü sağlamak için önemlidir. Profesyonel bir kurulum ve düzenli bakım ile fotovoltaik sistemler, temiz ve sürdürülebilir bir enerji kaynağı olarak uzun yıllar boyunca hizmet verebilirler.
Güneş enerjisi sistemlerinin bakımı, sistemlerin verimliliğini ve dayanıklılığını korumak için önemlidir. İşte güneş enerjisi sistemlerinin bakımında dikkat edilmesi gereken bazı önemli noktalar. Panel temizliği, güneş panellerinin düzenli olarak temizlenmesi, verimliliğin artırılması açısından önemlidir. Toz, kir, kuş pislikleri ve diğer dış etkenler panellerin üzerinde birikebilir ve güneş ışığının panellere ulaşmasını engelleyebilir. Genellikle su ve fırça kullanılarak panel yüzeyi temizlenir. Bağlantıların kontrolü, güneş panelleri, invertörler, batarya bankaları ve diğer bileşenler arasındaki bağlantıların düzgün çalıştığından emin olunmalıdır. Bağlantı noktaları gevşemiş veya hasar görmüşse, bu sorunlar düzeltilmelidir. Ağaç ve bitki kontrolü, güneş panellerinin etrafında büyüyen ağaçlar veya bitkiler, panellerin üzerine gölge düşürerek verimliliği azaltabilir. Bu nedenle, panellerin etrafındaki ağaç ve bitkilerin düzenli olarak kontrol edilmesi ve gerektiğinde budanması önemlidir. Batarya bakımı, off-grid sistemlerde kullanılan bataryaların düzenli olarak kontrol edilmesi ve bakımının yapılması önemlidir. Bataryaların sıvı seviyeleri, bağlantılar ve genel durumları düzenli olarak kontrol edilmelidir. İnvertör bakımı, İnvertörlerin çalışma durumu ve performansı düzenli olarak kontrol edilmelidir. İnvertörlerde bulunan soğutma fanları periyodik olarak temizlenmelidir. İnvertörlerde oluşabilecek arızaların erken tespit edilmesi ve gerekli önlemlerin alınması önemlidir. Yıllık kontroller, güneş enerjisi sistemlerinin yıllık bakımı profesyonel bir şekilde yapılmalıdır. Bu bakımlar sırasında sistemdeki tüm bileşenler detaylı bir şekilde kontrol edilir ve gerekli tamiratlar veya değişiklikler yapılır. Güneş enerjisi sistemlerinin düzenli bakımı, sistemin uzun ömürlü ve verimli bir şekilde çalışmasını sağlar. Bu nedenle, sistem sahiplerinin bakım rutinlerine uygun olarak düzenli bakım yapmaları önemlidir. Güneş enerjisi sistemleri, temiz ve sürdürülebilir bir enerji kaynağı olarak geleceğimizde büyük bir rol oynayabilirler. Bu sistemlerin kurulumu ve kullanımı, çevreye duyarlılık ve enerji maliyetlerini azaltma açısından son derece önemlidir. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim ve güneş enerjisi sistemlerinin gücünü keşfetmek için benimle birlikte olduğunuz için çok mutluyum. Umarım bu video, güneşin kusursuz enerji potansiyelini daha yakından tanımanıza yardımcı olmuştur. Kanalıma abone olarak güneş enerjisi teknolojisiyle ilgili daha fazla içeriği kaçırmayın ve videoyu paylaşarak bu bilgilerin daha geniş kitlelere ulaşmasına destek olun. Ayrıca düşüncelerinizi ve geri bildirimlerinizi yorum olarak paylaşmayı unutmayın. Sizin görüşleriniz benim için çok değerli. Güneş enerjisiyle dolu bir gelecek için birlikte çalışmaya devam edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.